Son Mühür ekranlarından yeniden merhaba. Kısa bir ara rica etmiştik sizlerden. Ben takdim etmiştim. Bir kez daha ekranlarının karşısına yeni geçenler varsa hatırlatayım. AK Parti İzmir Milletvekili Cemal Bekle bizimle birlikte stüdyomuzda. Günaydın, hoş geldiniz öncelikle.
Günaydın, hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin bugün bir programınız var. Dolayısıyla sizi hızlı bir tempoyla sorularımızı sorup programınıza yetiştireceğiz.
Evet, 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 evet.
Merak etmeyin.
Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için de.
Dolayısıyla çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen başlayalım istiyorum ben. Hem AK Parti'nin İzmir çalışmalarını konuşalım. İlçe teşkilatları ile birlikte sahada çalışmalar devam ediyor. Orada hangi doneler geliyor merak ediyoruz. Ama önce AK Parti Sosyal Politikalar Başkan Yardımcısı olarak yapmış olduğunuz çalışmalarla başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi izleyen tüm seyircilerimize günaydın diyoruz. Dediğiniz gibi AK Parti tüm teşkilatlarıyla sahada. Sosyal politikalar alanına da gelirsek eğer, kurulduğumuz ilk günden itibaren, yani 2002'den bugüne kadar ki sosyal politikalar alanıyla ilgilenen herkes de çok iyi bilir. Türkiye'deki sosyal politikalar araştırmalarında ikiye ayrılır bu dönem. 2002 öncesi ve 2002 sonrası olarak. Sosyal politikalarda şöyle bir anlayış geliştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk kurulduğumuz günden itibaren söylediği insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışımızı sosyal politika anlayışımızın merkezine oturttuk ve önce insan dedik. Toplumumuzun tüm kesimlerinin sosyal refahını arttırmak için var gücümüzle sahadayız, çalışıyoruz ve bundan hiçbir zaman ödün vermedik. Bizim için insanımızın sosyal refahını arttırmak, o devletin kapsayıcılığını hissettirmek çok kıymetli oldu. Çok farklı alanda, özellikle toplumun en kırılgan gruplarında, o pamuk ipliğiyle hayata bağlı olan en kırılgan gruplarına o hayata bağlılıklarını güçlendir.
Oraya dokunabilmek çok önemli.
Tabii ki, tabii ki. Yani o çok kıymetli.
Hem çok hassas hem de çok ince bir çizgi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Var gücümüzle de bu noktada çalıştık. Bu tabii 5 ana madde altında sıralayabiliriz. Yani aileye yaptığımız yardımlarımız var, sağlık alanında yaptığımız bir yardımlarımız var, barınma alanında yaptığımız yardımlar var, eğitim alanında yaptığımız yardımlar var. Ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Geldiğimiz ilk günden bu yana baktığımızda biz yaklaşık sosyal yardımlarda ayırdığımız bütçeyi, ayırdığımız payı 100 kata yakın arttırmışız. Yani bu çok kıymetli. Hatta birileri bunu eleştirir. Derler ki ya işte sosyal yardımlarla geçinen bir sınıf. Hayır.
Yani biz geldiğimizde 4 kalem olan sosyal yardımları bugün 55'in üzerinde yardım kalemine çıkarttık. Bu şeyle olmuyor. Yani bu bir işte sosyal yardımlar, hayır. Burada bölüştüğümüz şey güçlü bir ekonomi, güçlü toplum ve neticesinde güçlü sosyal politika anlayışı.
Yani bir kişiye sadece bir konuda yardım ederken bu birden bir kişiye 10 konuya çıktı.
Aynen öyle. Baktığınızda kurulduğumuz, AK Parti'nin kurulduğu yıllarda Türkiye'de yapılan sosyal yardımlar 4 kalemle ele alınıyordu. Bugün söylediğim başlıklarda yaklaşık 55 kalemimiz var ve o gün sosyal yardımlara ayırdığımız bütçemiz ile bugün arasındaki fark yaklaşık 100 kat. Ya bu çok ciddi bir anlayış ve vizyon değişikliğini işaret eder. Ve her yerde de belirtmeye çalışıyorum. Sosyal yardımlarda güçlü bir ekonominiz olması gerekiyor. Güçlü bir ekonominiz olmazsa bölüşeceğiniz tek şey yoksulluk olur.
Hı hı.
Ne mutlu ki Türkiye her alanda olduğu gibi bu alanda da güçlü ekonomisiyle ciddi bir fark ortaya koyuyor. Ve sosyal yardımlar alanında her geçen gün dünya standartlarında, mesela AK Parti öncesinde yanlış hatırlamıyorsam biz sosyal yardımlar alanında, sosyal gelişmişlik alanında 101 veya 102.ydik. Bugün baktığınızda ilk 50 içindeyiz. Ve çok gelişmiş ülkeler standartında yardımlar yapıyoruz. Bu çok kıymetli, bu çok önemli. Ülkemizin her vatandaşına, ülkemizin her köşesine, bölge ayırmadan her köşesine bizim birinci sınıf vatandaşımız anlayışıyla o devleti, o devletin sıcaklığını, o sosyal devlet anlayışını yetiştirmeye çalışıyoruz. Özellikle kırılgan gruplarda, özellikle dezavantajlı gruplarda, gençlerde, her alanda bunu net bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Şimdi birkaç spesifik alana böldük. Ben oradan kadınları bir çekelim, çıkaralım.
Hı, değil mi?
Kadınlarla ilgili yapılan düzenleme ve çalışmaları da konuşalım istiyorum.
<laughs>
Çünkü kadın toplumun mihenk taşı, toplumu yetiştiren onlar, annelerimiz.
Çok memnun olurum. Evet.
Topluma katkı sağlayan, üreten, evlat yetiştiren aslında en önemlisi. Bu ülkeye bir birey yetiştiren kadınlar.
Tabii.
Ama bir taraftan da ne yazık ki şiddetin farklı boyutlarına maruz kalanlar da kadınlarımız.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Dolayısıyla burada düzenlemeler önem arz ediyor.
Maalesef. Bir dün yaşadığım bir şeyi anlatmak istiyorum. Kadınların bu alandaki söz konusu kadın olduğunda kadınlar böyle hiç söylemeden birbiriyle ortak hareket etmesi var. Dün Tire'deydik. Tire'de geziyoruz. Böyle esnafımıza selam veriyoruz. Yanlışlıkla bir esnafa atlamışım. O engamde Bizim teşkilattaki kadınlar dedi ki vekilim olmaz. Orasını kadınlar çalıştırıyor. Hemen geri dönüyoruz. Görmüşler bir kadın işletmeci. Hemen beni geri, tabii hiç.
Kadınların gözünden kaçmaz.
Hemen beni geri götürdüler. Oturduk, çok da iyi oldu. Sohbet de ettik. Orada bir kadının da başarı hikayesini dinleme imkanımız oldu. Bu arada Tire demişken şunu da söyleyeyim. Tire'de dün bize hem çok teşekkür edildi. Karınca modelini dün Tire'de uyguladık. 5 vekilimizle sahadaydık. Tüm teşkilatımızla, il başkanları, İl Gençlik Kolları Başkanımız, İl Kadın Kolları Başkanımız, tüm teşkilatımızla Tire'deydik. Vatandaşımızla, esnafımızla bir aradaydık. Belevi yoluyla ilgili çok soru gelmişti. Buradan sizin canlı yayın aracılığıyla da Ocak ayına kadar bir yol, dün o yolda kullanma, dün orada bize en çok gelen konulardan biriydi.
Belevi deyince ölüm yolu çünkü geliyor aklımıza.
İnşallah Ocak ayına kadar o yolda zaten bitmiş durumda, bir 3-4 kilometresi kalmıştı. O konuda çok teşekkür ettiler. Kalan kısmı da sordular. Onu da en geç Ocak ayına kadar nasipse bitirmiş oluruz diye.
Bu sorun tamamen ortadan kalkmış olacak yani.
Evet. Tabii kadınların ilerlemesi noktasına geldiğimizde buradaki sosyal adalet, kadınların hayatın her alanında hak ettikleri, tabii şunu da söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz bu konuda geç kalınmış pek çok şey yaptık ama bunu hiçbir zaman bir lütuf olarak da görmedik. Geç kalınmış ve hak temelli bir anlayış olarak gördük. Onu belirtmek isterim ve bu alan sadece sizin de belirttiğiniz gibi sadece kadınlarla değil. Bunun hep beraber, sadece kadınlarla değil, hep beraber bu konuyu ele almamız gerekiyor. İlk günden itibaren bu alanda yapmamız gereken yasal düzenlemeler vardı. Pozitif ayrımcılık ilkesi getirilmesi gerekiyordu. Bunu yasayla güvence altına aldık. Kadınlara sosyal hayatın her alanında uygulanacak pozitif ayrımcılığı yasayla düzenleme altına aldık ve mecliste şu an başkanlığını Fatma Aksal vekilimizin, Edirne milletvekilimizin yaptığı KEFEK komisyonu oluşturuldu. Yine kadın ve erkek eşitliğiyle ilgili bu alanda çok önemli çalışmalar da yapıldı. Eşit işe eşit ücret anlayışı yine bu alanda gönül rahatlığıyla söyleyebileceğim çalışmalarımızdan bir tanesi. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Yani bunu belirtmeye de gerek yok ama yasal düzenlemelerle ŞOMİ'nin uygulamasını herkes çok iyi biliyor ve 1 milyondan fazla insan, 1 milyondan fazla kadın kullanmış. Bu da çok önemli bir gelişme. Yine Doğum izinleriyle ilgili yaptığımız çalışmalarda özellikle engelli çocukları olan kadınların daha erken emekli olmasıyla ilgili yaptığımız çalışmalar, yani bu alanı kolaylaştırmak ve hayatın her alanında o eşitliği arttırmak için, bu sorunları çözmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman da bu yeterli demiyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız her bir yenilik bir sonraki yeniliğin de öncülüğü oluyor. Çıkardığımız her bir yasa sürdürülebilirlik aslında. Burada yaptığınız her şeyin sürdürülebilirliği ve o adil toplum anlayışının oturması için çok kıymetli, yapmaya da devam edeceğiz.
Şimdi genel olarak İzmir'i de değerlendirelim. İzmir özelinde İzmir nasıl yönetiliyor sorusunun altında değerlendirmelerde bulunalım aslında. Birkaç başlık var sormak istediğim ama genel fotoğraf nedir?
Lütfen.
İzmir nasıl yönetiliyor?
Şimdi dün Tire'deydik dedim. Ondan önceki gün farklı ilçelerimizde gezdik. Bu şehrin bana göre en büyük sorunu, yani yönetilememesinin en büyük sorunu vizyonsuzluk. Yani bu şehri yönetenlerin neyi, nerede, ne zaman yapacağıyla ilgili bir planı yok. Bir başıboşluk var. Ve sürekli bir manipülasyon ve algı var. Hani artık İzmirli bunu çok net gördü. İşte ne yaparsak yapalım işte bize merkezi hükümet izin vermiyor gibi bir algıyla işin kolaycılığına kaçmak var.
Mesela yatırımlarda öyle bir iddia var CHP tarafından. İzmir yeterli bütçeden payı alamıyor. Bu yüzden de yatırımlar eksik kalıyor iddiası var.
Bunun böyle olmadığını biz defalarca anlattık. Yatırılan paranın tüm belediyelere eşit yatırıldığını, bunları defalarca anlattık ama sokakta da gezerken artık şunu çok net görüyorsunuz. Vatandaşımız işte her geldiklerinde, İzmir'e her geldiklerinde artık yüzlerine vura vura yönetemediklerini ve vizyonsuzluklarını bağıra bağıra yüzlerine söylüyorlar. Artık bu yalan ve yanlış algı operasyonlarıyla gidebilecekleri bir yer kalmadığını kendisi de farkında. İl başkanı, belediye başkanı ve milletvekilleri aynı konu hakkında 3 ayrı açıklama yapabiliyor. Yani birbirlerinden de habersizler. Dediğim gibi bu şehrin en büyük sorunu, İzmir çok güzel bir şehir bu arada. Yani kendisi çok güzel bir şehir, insanı çok güzel bir şehir. Her şeyin en güzelini hak eden. Ya burası bir liman şehri ya, bir liman şehri. Bir tipik bir liman şehri olmanın her türlü özelliğini taşıyor. Yani o insan zenginliğiyle, kültürüyle, mozaiğiyle, tarihi dokusuyla. Buranın en büyük eksikliği onca zenginliğinin yanında yerel yönetimlerdeki vizyonsuzluk.
Mukayese bile edemezsiniz. Yani şimdi biz söyleyince böyle hemen şey yapılıyor ama ya aynı dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız İzmir'deyken biz 96 büyük projeyle, İzmirliler çok iyi bilir. Göztepe Stadyumu açıldığında aynı gün 96 büyük projeyi açtık ve hiç de öyle ortalığı ayağa kaldırmadık. Sayın Cumhurbaşkanımız geldi, müjdelerini verdi. Aynı gün açtık. Şimdi karşı tarafta da musluğu akmayan, çeşme açan bir algı var. Yani bu ikisini, bu vizyonları mukayese etmeniz tabii ki imkansız.
Bakan Varank'ın yine sanayi yatırımları ile ilgili yaptığı açıklamalar da vardı İzmir'le ilgili.
Tabii. Ya maalesef o algı operasyonları orada da. Yani hiçbir şey yapmamak ama bu sosyal medya üzerinden algı, yalan yanlış algılarla bu süreci yönetmek bu işin en kolayı. Ama Sayın Varank'ın da dediği gibi yani o bilişim konusunda, teknoloji konusunda, İzmir'e yapılacaklar konusunda. Yani biz burada gençlerimize inovatif yaklaşımlarla, akıllı şehir anlayışımızla 6000'den fazla gencimizi istihdam edecek bir binlerce gencimizi, binlerce mühendisimizi istihdam edecek bir altyapı hazırlarken ki o kurduğumuz tesisler de ortada, yani hiçbir şey yapmadın, iki resim de ortada. Önceki hali, sonraki hali de ortadayken nedense öyle İzmir'e hükümet hiçbir şey yapmıyor algısını sahada yaymaya çalışıyorlar ama biz dediğimiz gibi biz işimizi yapıyoruz. Biz milletimize hizmet etmekle görevliyiz ve bu aşkı, bunu aşk ile yapıyoruz. Bunu yaparken de yorulmuyoruz. Biz eser siyaseti yapıyoruz. Eserlerimizle anılıyoruz ve bu da bizi yormuyor. Çünkü bu millete verdiğimiz sözümüz ve sevdamız var.
Bir de son zamanlarda İzmir'de bir tartışma konusu daha var. O da Yeşildere planları ile ilgili tartışma. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok da ya bakın burada şöyle bir algı oluşturuyor. Biz bir kere Expo'ya karşı değiliz, onu söyleyeyim. Yani sanki Expo'ya karşıyız da bizi Expo, yani böyle bir kandırmaca var. Ama şuna karşıyız. Yani ben yaptım oldu. İşte ben burasını kentsel dönüşüm alanı, ya oranın bir dokusu var. Orada yaşayan binlerce insan var. Yani İzmir dediğinizde akla gelen ilk yer, merkezde akla gelen ilk yerlerden biri. Biri yani illa çiçekle ilgili bir çalışma yapacak, expo çalışması yapıyorsanız ya bizim çiçeğin başkenti olan Bayındır'ımız var bir kere. Yani illa ki ama hani Bayındır, şimdi burada da şey var. Hani Bayındır AK Parti Belediyesi, başkanımız çok çalışkan. Ama oradaki vatandaşla konuşmadan Oradaki muhtarlarımızla istişare etmeden insanlara sonra ben burayı bu şekilde yöneteceğim, bunu böyle yapacağım. Bunlar doğru şeyler değil. Bunlar doğru şeyler değil. Bu işlerde ortak akıl, mutabakat, böyle o istişare kültürü çok kıymetli. Geçenlerde oradaydık. Yani sohbet ederken vatandaşımızın bunu istemediğini, bu şeyle ilgili düşüncelerinin, bilgilerinin olmadığını hatta, yani işte ben yaptım oldu, ne kadar hızlı biterse belediyenin de bununla ilgili altyapı çalışmasının olmadığını da farkındayız. Ya bununla ilgili bilimsel bir çalışma yapılmamış, neyi nasıl dönüştüreceklerini bilmiyorlar. Bence bir kere daha üstünde durulması gereken konu ama burada altını özellikle çizmek istiyorum. Biz Expo'ya karşı değiliz. Yani hiçbir zaman böyle bir şeyimiz olmadı. Bir algımız olmadı. İzmir'le ilgili her konuda, buradan da çağrımız olsun. İzmir'le ilgili her konuda, İzmir'e değer katacak her konuda taşın altına elimizi koymaya hazırız. Yani biz hem belediye başkanlarımızla ilgili hem yerelde yapacağımız her türlü konuda bakanlıklar nezdinde, ki Hamza Başkanımız bunu defalarca göstermiştir. Genel Başkan Yardımcımız ne olursa olsun bakanlıklarla beraber gitmişlerdir. Çözmekle ilgili ciddi bir ve tüm vekillerimiz de bu anlayıştadır. Yani söz konusu İzmir olduğunda, İzmirli'nin daha refah, daha rahat yaşaması olduğunda biz taşın altına her zaman elimizi koymuşuzdur. Hiçbir konuda da geri adım atmamışızdır.
Bu arada dün Tire'deydiniz, değil mi?
Evet.
İlçe ve saha ziyaretlerinizde biraz daha İzmir'den uzak ilçeler olduğu için söylüyorum. Oralarda koku problemi yoktur <laughs> herhalde, değil mi? Aldınız mı? Çünkü biz şehir merkezinde çok zor durumdayız.
Ya geçen misafirlerim geldi İstanbul'dan. Şöyle bir gezelim dedik. Tabii İzmir deyince Kordon, işte Göztepe, bir gezelim hani bir görsünler. Utandık. Yani o koku bu yüzyılda ki az önce söylediğimde oydu. Yani işin kolayı kolay, işin kolayını bulmuşlar. Ne olursa olsun merkezi hükümete at, bir yalan yanlış algı operasyonu, kolaycılığa kaçmak ama İzmir artık bu konuda çok net cümleler kullanıyor. Sokakta da bunu görüyoruz. Özellikle 2023 seçimlerinden sonra, 2023 başarımızdan sonra 2024'te de ben İzmir'in hem büyükşehirde hem ilçelerimizde AK Parti belediyeciliğiyle artık tanışacağını, bu kadar vizyonsuzluğa İzmir'in artık bu kadar vizyonsuzlukla İzmir'in artık yürümeyeceğini onlar da görüyor.
Hı hı.
Yani belediyecilik dediğinizde bu şehrin altyapısı, bu şehrin altyapısı iptal olmuş durumda.
Anketler yaptırıyor musunuz?
Bu şehrin trafik sorunu artık her geçen gün daha kronikleşiyor.
Yani çözmekle ilgili bırakın bir irade koymayı, çözümsüzlükle ilgili ellerinden geleni yapıyorlar. Dediğiniz gibi bu şehir kokuyor artık. Yani bizim
Evet, bizim İstanbul'dan gelen tanıdıklarımız da ilk havalimanından alınınca ilk bir koku var, farkında mısınız diyor.
bir koku var. Aynen, aynen, aynen.
Evet diyoruz, biz farkındayız. Bu arada onunla ilgili İZSU'dan, yani noktalayacağız, sizi de yollamamız gerekiyor ama son bir dakikamız da var.
Aynısını ben birkaç gün önce yaşadım.
İZSU'dan bir haber geçmişti İzmir Büyükşehir Belediyesi. İZSU Genel Müdürlüğü koku probleminin önüne geçmek için birçok güzergahta kanal ve ızgara temizliklerini tamamladı. Yoğun çalışmalar sonucunda bölgedeki işte bazı Mürselpaşa Gıda Çarşısı, 1. Sanayi gibi bazı bölgeler var. Buralarda koku sorunu çözüme kavuşturuldu diye bir haber geçtiler ama ben Karşıyaka'da alıyorum.
Hep beraber bu şehirde yaşıyoruz. Hep beraber bu şehirde yaşıyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani şeyle olmuyor bu. Hani ben geçti deyince geçmiyor. Yani bu şehirde, bu şehrin sokaklarında çöplerin toplanmadığını hep beraber görüyoruz. O kadar fazla sorun var ki ve yapmakla ilgili bir irade koymuyorlar ortaya. Ya şunu az önce de söylediğim gibi plansızlık, vizyonsuzluk. Ya bir belediyenin görevleri belli. Bununla ilgili hiçbir şey yapılmazken projeleri yok. Bakın iddia ediyorum 2024 seçimlerinde, 2019 seçimlerindeki projelerini koyacaklar. Çünkü hiçbirini yapmamışlar. Bu derece rahatlar. Bu derece rahatlar. Ama sokakta da gezerken İzmirli'nin bu konuda artık net bir tavırla kendini ifade ettiğini görebiliyorsunuz. İzmir artık kendine yakışır. Vizyoner bir belediyecilikle tanışmak istediğini görüyorsunuz. İnşallah 2024'te bunun taçlandığı yıl olacak. İzmir'in hak ettiği o vizyoner yönetimin gelişeceğine inanıyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Saatimiz 10.56. Sizi daha fazla programınıza geç bırakmayalım.
Evet, bugün kadın kollarımızın il kadın kollarımızın bir programı var. Dilek kardeşimizin yaptığı. Orada da bir konuşmam.
Siz buradan hızlı bir şekilde oraya geçeceksiniz.
Evet. Anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Uzun bir vakitte yine bekliyoruz.
Çok sağ olun. İnşallah mutlu olurum.
Çok teşekkürler. Evet efendim, AK Parti İzmir Milletvekili Cemal Bekle bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Hem AK Parti'nin İzmir'deki çalışmalarını dinledik. Hem saha çalışmalarından gelen mesajlar hem de İzmir'deki sorunlar, İzmir'in yönetilmesi noktasında neler yaşanıyor detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalıştık. Programı noktalayacağız. Bizler huzurlarınızdan ayrılacağız. Yarın saatleriniz onu gösterdiğinde buluşabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.